Merhaba arkadaşlar, Beni Bırakma'ya hoş geldiniz. Evin en küçük oğlu Emre Amerika'da doktorluk eğitimini tamamlayıp ülkesine ve evine döner. Ev halkı Emre'nin dönmesine çok mutlu olur. Esin ise kocası doktor olmasına rağmen kocasının parasız insanlara bakması ve maddi durumu arkadaşı Arzu kadar olmamasını kıskanır. Esin kızı Cansu ile Emre'nin arasını yapıp hayal ettiği rahat ve zengin hayata kavuşacağını düşünür. Vedat ise Esin'in bu açgözlü olmasına çok kızsa da gözünü kıskançlık ve paradan bir başka bir şey göremeyen Esin kocasına kızı hakkında karar verdiğini söyler. Zeynep ise maddi sıkıntı nedeniyle okula ara verir. Aslı sayesinde ek işlerde çalışmaya başlar. Akşam içinde Aslı'nın bulduğu işe garson olarak gider. Bu arada Arzu'nun görümcesi yani Cengiz'in ablası Esin iyi biri olmadığından bahseder. Arzu ise Esin'in kendisine iyilikleri dokunduğundan bahseder. Arzu yıllar evvel Cengiz ile nişanlıyken başka biriyle birlikte olmuştur. Sanırım isteği dışında olmuş. Arzu ile Esin aynı evde kaldığı zaman da Arzu intihar edecekken Esin buna engel olmuştur. Bu sayede Arzu Esin'e karşı vefa borcu olduğunu düşünür. Akşam Esin ve kocası Vedat eski dostlarını ziyarete gelirler. Konuşmalar arasında Emre'nin İstanbul'a tıp kongresine katılacağını öğrenince Esin kızı Cansu'nun orada okuduğunu ve İstanbul'u gezdirebileceğini söyler. Seher Hanım ve Arzu gerek olmadığını söylese de Esin hemen kızını arar ve üç gün gezdireceğini ve kabul ettiğini söyler. Cansu ise Emre ile üç gün geçirmek istemez. Kankası Pelin seni bu durumdan kurtarmak bana düşer diyerek garson olan Zeynep'i bu Emre ile Cansu olarak gezdirebileceğini söyler. Esin ise misafirlikte eski defterleri açar. Yani Cengiz ile nişanlıyken kuzeni Orhan'ın Arzu'yu istediği dışında tecavüz ettiğini ve Tarık'ın babasının Orhan olduğunu kimseye söylemeyeceğini konuştukları sırada Seher ikilinin yanlarına gelir. Arzu korkudan ellerindeki bardağı yere düşürür. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.